Herkese tekrardan kocaman selamlar. Arkadaşlar, gerundlarla ilgili çekmiş olduğum diğer videoya geldi şimdi sıra ve kullanım şekillerini hadi bakalım beş numaradan aynen devam edelim. İlk videomuzda zaten ilk dört kullanımına göz atmıştık. Şimdi de üç tane daha kullanım ekleyelim bakalım. Şimdi arkadaşlar beş numaralı kelimeden, cümleden görebileceğiniz gibi iyelik sıfatlarından sonra. Şimdi hani bu iyelik sıfatlarımız var ya bizim, benim arabam, senin televizyonun, onun kitabı, o benim, senin, onun laflarının yerine geçer. Yani my, her, his, their, our gibi bu sıfatların akabinde de biz aslında gerundlar kullanıyoruz. Çünkü neden? Gerund'un mantığı neydi? Zaten bunlar bir ismin yerine geçiyorlar. Yani fiilden bir isim yarattığımız için e, e, biz zaten my, your, her gibi bu iyelik sıfatlarını da bir isimle birlikte kullanabiliyorduk illaki. Mesela my book dediğimde benim kitabım diyorsam, my calling dediğimde benim aramam, benim arayışım olur mesela. Bakınız ilk cümleye, I like her speaking. I like her speaking dediğimizde onun konuşmasını seviyorum. Bakın konuşma, konuşuş, konuşma biçimi, konuşmak hali. Yani onun konuşmasını seviyorum. I like her speaking şeklinde her'den sonra gördüğünüz gibi gerund çok rahatlıkla kullanılabilir. Mesela bakın, she remembers my calling. Benim aramamı, benim arayışımı hatırlıyor. Neyi hatırlıyor? Arayışımı hatırlıyor. Şimdi biz like ya da işte remember kelimesinden sonra başka bir fiili tamamlıyorsak, yani getiriyorsak o zaman arkasından remember'dan sonra ne gelir? To mu gelir, ing mi gelir? O zaman bakacağız. Ama arada bir e, possessive dediğimiz bir sahiplik sıfatımız var ise o zaman my'dan sonra sadece bu sıfattan sonra benim bir isim koymam gerekiyor. Yani buraya hani remember'dan sonra to mu ing mi değil, burada bir iyelik sıfatı olduğu sürece buraya hep gerund koymanız gerekiyor. Okey mi? altı numara. Arkadaşlar go ve do fiilleriyle beraber çok kullanırız. Hani vardır ya go shopping. Bakın alışverişe gitmek. Go swimming, yüzmeye gitmek. Go fishing, balık tutmaya gitmek deriz bakın. İşte o zaman da go kelimesinden sonra to getirmeden direkt infinitive yani koymadan gerund kullanırız. Bakın şimdi ilk cümleye. He doesn't like going shopping. Bakın gördünüz mü? Burada da neden going oldu?
Like yüzünden oldu. Yani ilk gördüğümüz going'deki gerund kullanımı like'tan dolayı gerund aldı. Ama arkadaki shop kelimesindeki alışveriş etmek fiilindeki ing ise go'dan dolayı aldı. He doesn't like going shopping. Alışverişe gitmeyi sevmez demektir. They needed to do cleaning. Bu örneği de şu yüzden vermek istedim. Bakın need fiilinden sonra bir fiil birleşirken to ile birleşti. Çünkü arkasından need kelimesi ne yaptı? They need to do something. They needed to do something. Bir şey yapmaları gerekti. Ne yapmaları gerekti? Need to do. Bir şey yapmak ihtiyacını hissetmek. Ama do'dan sonra ise temizlik yapmak fiilini temizlik kelimesine, temizlik yapma işine isme dönüştürdü. Yani need'den dolayı infinitive geldi ama do'dan dolayı gerund geldi. Okay. Şimdi yedi numaralı örnekte de hemen bunun altında özellikle vermek istedim. Çünkü need kelimesi bildiğiniz üzere to ile takip edilen bir fiildir ve mesela I need to go, gitmem gerekiyor. She needs to come, gelmesi gerekiyor diye need to, hatta böyle need to şeklinde çıkar gramer kitaplarında. Lakin need kelimesinin istisna olarak bir gerund kullanımı vardır ki bence gayet de bilinmelidir. Çünkü need, want ve require kelimeleriyle biz gerund kullandığımızda otomatikman anlamı kendiliğinden pasifleştiririz. Cümleyi pasifleştirmeye yarar. Pasif yapının anlaşıldığı ve verb üçün olmadığı nadir cümle tipleridir yani bunlar. Bu üç tane fiili birazcık dikkat edelim. Hadi bakalım örnekte. Your shirt needs washing. Bakın senin, hani şimdi mantıken baktığımızda anlayalım ama biz kendi dilimizde de bu dilde de böyle buram buram çeviri kokmaması için şimdi neden pasife döndüğünü göstereceğim. Senin diyor gömlek, senin gömleğin ihtiyaç duyuyor yıka, yıkama işine. Bak senin gömleğin ihtiyaç duyuyor yıkama işine diye kaç kişi söyler? Ne deriz biz? Gömleğinin yıkanması gerekiyor. Gömleğinin yıkanmaya ihtiyacı var. Gerekiyor, ihtiyacı var. Bir şey bir şey yapılması gerekiyor. Bakın pasifi duyuyor musunuz? Yapılması, yıkanması gerekiyor. İşte need kelimesinden sonra biz her zaman to gelir diye bir kural tabii ki yok. Need kelimesini başka bir fiille birleştirdiğimizde o işi aktif olarak yapması lazım. She needs to learn. Öğrenmesi gerekiyor. Bak öğrenilmesi değil. Öğrenmek durumunda, öğrenmek zorunda, öğrenmesi gerekiyor. Burada ise needs doing dediğimiz anda, yani verb ing getirdiğimiz anda, gerund yaptığımız anda anlam kendiliğinden pasifleşir.
Gömleğinin yıkanması gerekiyor. The room requires cleaning. Odanın temizlenmeye ihtiyacı var. Temizlenmesi gerekiyor. Temizlik gerektiriyor bakın. Gerektirmek, gerekmek, gerektirmek. Bu oda diyor temizlik gerektiriyor. Oda temizlik gerektiriyor. Yani odanın temizlenmesi lazım. Yine aynı şekilde this room wants painting. Hani vardır ya böyle gündelik hayatımızda da kullanırız. Duvarlar boya istiyor artık. Bak o istiyor. İşte budur. Bu oda boya istiyor. Yani bu oda boyayı oturup da kendisi bana boya boya diye istemiyor. Ne yapıyor? Biz buradan şunu anlıyoruz. Bu odanın boyanması gerekiyor. Boyanmak ihtiyacında, boyanması lazım şeklinde gerekli, lazım, yapılması gerekiyor, edilmesi gerekiyor şeklinde bir kendiliğinden pasifleşen yapı söz konusudur ve bunu da biz şu güzel sevgili gerundlarla sağlıyoruz. Evet sevgili arkadaşlarım, şimdi bir şey daha söylemek istiyorum. Ee, onu aslında ilk videoda da söyleyecektim ama unuttum. Ee, şimdi biz gerundları ya da işte e, hani bu ing almış olan kelimeleri diyelim. Neyle karıştırmıyoruz kesinlikle? Relative pronounlarda, relative clause'ların eksiltmelerindeki o sıfat tamlamalarıyla karıştırmıyoruz. Bu konuyla ilgili zaten şu anda da hatta gerund infinitive videomu izliyorsanız muhtemelen de seviyeniz itibariyle relative clause videolarımı da ya da işte reduction videolarımı da izlemişsinizdir diye düşünüyorum. Ee, bu reduction yaptığımızdaki ing, yani her ing bir gerund ya da isim, yani isim soylu ve isim değildir. Her gördüğünüz ing'yi isim diye atlamıyoruz. Okey mi? Bunu belki de e, ayrıca böyle hani işte e, hem gerund hem de sıfat olarak kullanılan bu e, kelimelerle ilgili ayrıca da, yani öyle kelimeler yok da aslında örneklerden oluşan kelimelerden bahsediyorum. E, ayrıca da bir video hak ediyor belki. Onu da çekebilirim. Ama e, bunu dipnot olarak söylüyorum. Bu seviye itibariyle zaten bir kere zaten başlangıç seviyesindeyseniz bu video bence bir tık üst kalabilir sizin için. Ama relative clause'ları ve eksiltmeleri biraz biliyorsanız, az çok da olsa hakimseniz o zaman şu anda izlemiş olduğunuz gerund infinitive videoları sizin için daha çok şey ifade edecektir. Ee, bir de başka iletmek istediğim husus şu. Arkadaşlar şimdi biz ing ile biten kelimeleri telaffuz ederken buradaki e, K sesini duymamamız gerekiyor. Ben e, bunu daha önceki videolarımda da yine söyledim ama e, bunu yanlış telaffuz ediyor falan değilim. Burada bazen e, gerek mikrofon gerekse ses kayıtları dolayısıyla hani işte çekim esnasında öğrencinin kulağından da kaçmasın, hani duyabilsin, bak orada gerund kullanıyorum diye bunu bazen vurguluyorum, bilerek yapıyorum. Ama normal şartlar altında shopping de bak K duyulmaması lazım. Yutuyorsunuz. Ağzınızda yuvarlıyorsunuz. Genizde bitiyor. Yani shopping deyip bırakıyorsunuz.
Ya da cleaning deyip bırakıyorsunuz. Cleaning demiyorsunuz. Bazen böyle özellikle anlaşılsın diye vurguluyorum ama yanlış da bir telaffuz, aman diyeyim kalmasın kulaklarınızda. Ee, bunu kesinlikle eleştiriyle alakalı falan söylemiyorum. Tam anlamıyla e, şu yüzden söylüyorum. Ben size yanlış bir telaffuzda hmm, bulundurmayayım sizi, yani maruz bırakmayayım size. O yüzden normal şartlarda biz mesela I'm eating, I'm eating demememiz lazım. Oradaki K sesinin I N G'deki e, telaffuz ederken bir K sesini duymamamız lazım. Onu tamamen yok etmeniz ve sessiz söylemeniz gerekiyor. Onu da ayrıca dipnot olarak düşmek istedim. Ee, dediğim gibi ing ile ilgili her fiilin köküne geldiğinde gerund olamayacağını, e, bunun belki bir eksiltme yani reduction of relative clauses şeklinde olabileceğini de göz ardı etmemek lazım. O yüzden hani bir kelimenin önüne ve arkasına bakmak ve o cümleyi bir bütün olarak algılamak önemlidir. Ee, başından sonuna aslında tanımlanan bir sıfattan kaynaklı, yani tanımlanan bir isim mi var? İşte hani ağlayan kadın, gülen çocuk, işte hızlı giden araba mı diyor? Yoksa işte araba sürmek benim için güzel bir aktivitedir. Ee, bebek e, ağlay işte ağlayan bebeği, bak ağlayan bebek beni üzdü'deki ağlayandaki ing bambaşkadır. Ama işte hani ağlamak bazen gereklidir dediğimdeki ağlamaktaki ing bambaşkadır. O yüzden hani crying baby made me upset ile crying is sometimes useful dediğimde kullanım yerleri ing olarak, yani yapısal olarak olmasına rağmen kelime ve kullanım anlamı ve anlamı komple farklıdır. O yüzden belki dediğim gibi bununla ilgili bir video yapabilirim. Ee, o zaman demek istediğimi belki daha net anlatabilirim. Ama şu anda Reduction of Relative Clauses'taki ing ile, yani participle olan ing ile gerund olan I N G'yi karıştırmamakta yarar görüyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videomda tekrardan görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.